Çin'in ülkedeki tüm serçeleri topluca katlettiğini duymuş muydunuz? bin dokuz yüz elli sekiz yılındayız. Mao Zedong, Çin'de Büyük Atılım adını verdiği bir dönemi başlattı. Bu dönemin ilk kampanyalarından biri ise dört zararlı kampanyası olarak belirlendi. Dört zararlı denenler serçe, fare, sivrisinek ve diğer tüm sineklerdi. Burada yapılan teknik hata işleri iyice içinden çıkılmaz bir hale sürükledi. Çin yönetimi serçelerin tarım ürünlerine zarar verdiğini ve bu nedenle haşere popülasyonunun artmasına neden olduğu düşüncesiyle milyonlarca serçeyi yok etti. Ancak serçelerin ekosistemdeki önemli rolü göz ardı edildi. Onların yokluğu böcek sayılarının kontrolsüz şekilde çoğalmasına yol açtı ve mahsul kayıplarını artırdı. Bu durum açlık ve ekonomik sıkıntıların derinleşmesine sebep oldu. Olayı çevre dengesine müdahalelerin tehlikeli sonuçlar doğurabileceğinin çarpıcı bir örneği olarak da değerlendirebiliriz. Çin'in hem haşerat hem de serçeler için yaptığı yanlış planlama ekosistemde beklenmedik felaketlere yol açmış, gıda üretiminde ciddi düşüşlere neden olmuştu. Baroot'u takip etmeyi unutmayın.